Bir anadan dünyaya gelen yolcu, bir anadan dünyaya gelen yolcu, görünce dünyaya gönül verdin mi? Görünce dünyaya gönül verdin mi?
Her yolculuk yeni bir başlangıç, yeni bir üretim döngüsüdür. Hele ki Türkiye'nin en büyük şehri İstanbul'a her hafta taze ürünler getirmek gibi bir amacınız varsa. Elbet yola çıkmak hareket ister. Durağanlıktan hoşlanmaz. Zor iştir. Ama eğer insanlara sağlıklı, doğal ve taze ürünler ulaştırmak gibi bir derdiniz varsa, işte o her zorluğa değer. Zorlu hiçbir yol sizi hedefinizden alıkoyamaz. Hiçbir mevsim içinizde devinip duran doğallığı bozamaz. Bu yüzden hiçbir koşul dinlemeden, mazeret üretmeden yollara revan olan insanlar, bilin ki aslında size içinizdeki doğallığı ulaştırmanın derdindeler. Emeğin, geleceğin ve tecrübenin kazandığı bir Türkiye'de üreten insanların yolları daima açık olsun.